Doğayı biçimlendiren nehirler, geçtikleri her yere hayat verirler. İç Anadolu bölgesinden doğup sekiz yüz kilometre yol kat eden bir nehir var. Taşıdığı alüvyonlarla verimli ovalar oluşturan ve çevresinde kurulan şehre adını veren Sakarya. Suyun olduğu yerde gözler dağları arar. Çünkü dağlar çevresine göre daha fazla yağış alır. Nehirleri ve gölleri besleyen kaynak dağlardır. Sakarya'yı doğudan batıya doğru ikiye bölen Samanlı Dağları. Bu sıra dağlar Hendek Dikmen Yaylası'nda bin yedi yüz metre yüksekliğe ulaşır. Karadeniz'den gelen nem yüklü rüzgarlar bu dağları aşamaz. Böylece kuzeyde bol yağışlı Karadeniz iklimi oluşur. Akyazı ve Karapürçek ilçelerinden geçen Mudurnu Çayı Vadisi de Karadeniz ikliminin etkisindedir. Karadeniz ikliminin hakim olduğu düşük rakımlı yerlerde kayın, gürgen, ıhlamur, kestane, akçaağaç ve orman gülü gibi geniş yapraklı türler yaygındır. Yükselti arttıkça iklim sertleşir ve bu zengin karışımın yerini göknar alır. Kaynarca, Ferizli ve Söğütlü ilçeleri ormanla iç içe. Meşe, gürgen, kayın, üvez ve daha birçok tür orman örtüsünü oluşturur. Bu doğal türlerin bitişiğinde ise Orman Teşkilatı'nın yetiştirdiği sahil çamı ormanları var. Türkiye'nin odun hammaddesi ihtiyacını karşılamak amacıyla hızlı büyüyen türlerle ağaçlandırmalar yapılmış. İşte başarılı sonuçlardan biri. Karasu'da otuz yıl önce dikilen sahil çamlarının kesim zamanı gelmiş.
Geyve Boğazı'nın güneyine sıcak ve kurak Akdeniz iklimi hakim. Değişen iklim orman örtüsünü de değiştirir. Kızılçam ve karaçam ormanları burada hayli yoğun. Bu orman örtüsünün bir riski de var. Geyve, Taraklı ve Pamukova ormanları birinci derecede orman yangını tehlikesi taşır. Sakarya Nehri ve çevresindeki diğer akarsuların yöreye bir armağanı var. Subasar Ormanı, diğer adıyla Longoz. Sakarya'nın ovalarında bazı alanlar yıl boyunca, bazı alanlarsa mevsimsel olarak sular altında kalır. Acarlar, Süleymaniye ve diğer subasar ormanları Sakarya'daki doğal yaşamı eşsiz kılar. iki bin üç yüz futbol sahası büyüklüğündeki Acarlar Longozu. Türkiye'nin bütün subasar ormanlarının yaklaşık üçte ikisi Sakarya'da. Bu ormanların baskın türü ise dişbudak. Biyolojik çeşitlilik bakımından subasar orman ekosistemi çok önemli. Bu alanlar uzun yol kat eden göçmen kuşların besin bulduğu ve güvenle konakladığı yerler. Yüzlerce canlıya ev sahipliği yapan subasar ormanlarında tıbbi değeri çok yüksek olan türler de yetişiyor. Longozlar aynı zamanda doğal filtredir. Kimyasal atıkların çoğu bu alanlarda zararsız hale gelir. Acarlar Longozu gözde bir doğa turizmi merkezi. Koruma altındaki longozun küçük bir alanı meraklı ziyaretçilere açık. Yüzde kırk üçü ormanlarla kaplı olan Sakarya'da en yaygın ağaç türü kayın ve meşe. Sakarya'nın ormanları yalnızca odun deposu değil. Bu ormanlar aynı zamanda oksijen deposu. Temiz havasının kanıtıysa kaya ve ağaç likenleri.
Ormanlar toprak-su ilişkisini düzenler. Yapraklar yağmur damlalarının hızını keserken orman altı örtüsü suyun akışını yavaşlatır. Ağaç kökleri ise toprağı tutar. İşte yöredeki toprakları erozyondan koruyan bu örtüdür. Sakarya ormanlarında kış. Samanlı dağlarına metrelerce yağan kar, ormanların gölgesinde yavaş yavaş erir. Toprağa sızan sular yer altında depolanır. Üzeri ormanla kaplı bu dağlar suyun bekçiliğini yapar. Sakarya'nın güçlü ormanları olmasaydı Sapanca Gölü, Kocaali Maden Deresi, Doğançay Şelalesi ve diğerleri olmayacaktı. Dağların eteklerindeki soğuk pınarları besleyen bu ormanlardır. Sakarya ormanları, ayı ve domuz gibi yaban hayvanı türlerinin çoğunu içinde barındırır. Buradaki ormanların doğal olduğunun bir başka kanıtı. Sakarya'daki ormanlar, göller ve sulak alanlar iki yüzden fazla kuş türünün yaşam alanı. Doğal yaşamın binbir rengini ve biçimini burada görmek mümkün.
Ormanlar sayesinde var olan yayla ve meralar, yöre halkının geçim kaynağı olmaya devam ediyor. Çiğdem, Acelle, Dikmen, Karagöl ve Soğucak gibi yaylalar, kültür, turizm ve spor etkinliklerine ev sahipliği yapıyor. Yaban hayatına can veren Sakarya ormanları, engin yaylalarında insanları bir araya getirmeye devam ediyor.
Şimdi hep beraber herkes.